Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalımda hoş bulduk. Sizlerle yepyeni Yemin dizisinden yeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Yemin dizisi hafta içi her gün yepyeni bölümüyle devam ediyor. Ve dizilerden şahane sahneler çıkıyor ve dizide Emir yeniden ve yeniden yeniden sevmeye başlıyor. Yani bu da onu belirtiyor ki insan bir defa hayatında sevmiyormuş, birkaç defa sevebiliyormuş. Farklı bir şekilde farklı bir insanla yeniden hayatına devam ediyor ve yeniden seviyor. Evet arkadaşlar, en son kareleri sizlerle paylaşıyorum. Yemin dizisi şahane sahneleriyle, şahane bölümleriyle devam ediyor. Ben de sizler için en son bulunan fotoğrafları sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.